İyi akşamlar dostlar. 16 Kasım 2023'te saat 6'yı 11 geçe kamu aydınlatma platformuna bir haber geldi yine. Meka Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret AŞ özel durum açıklaması arkadaşlar. Genel bir durum. Ne diyor? Yeni iş sözleşmesi. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar şirket dün de 75 milyon, yani 15 Kasım'da 75 milyon, yaklaşık 75 milyon TL'lik bir iş anlaşması yapmıştı. Bugün de baktığımız zaman açıklama şu şekilde: şirketimizin %100 hissesine sahip olduğu bağlı ortaklığımız Meka İthalat, İhracat, Pazarlama ve Ticaret AŞ ile yurt dışı yerleşik bir şirket arasında bugün 16 Kasım 2023 kırma eleme tesisi satış sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme bedeli 820 bin arkadaşlar euro olup ki Türk lira karşılığı da 25 milyona yakın arkadaşlar, 25 milyon TL yakın. Yani dün ve bugün toplam arkadaşlar 100 milyon yakın bir iş bağladı gibi gözüküyor. Sözleşme bedelinin %95'i oranında iş başlangıcında avans ödemesi alacaktır. Yani iş başlamadan para cepte arkadaşlar. Tahsilat riski sıfıra indi gibi bir şey. %5 bir sadece tahsilat kalacak. Sözleşme konusu tesisin dizayn, üretim, sevkiyat ve montaj işlemleri Mart 2024 tarihine kadar tamamlanması planlanmaktadır. Söz konusu kırma eleme tesisinin üretimi şirketimiz tarafından yapılacaktır diyor. Kamuoyuna duyurulur. Hayırlı olsun arkadaşlar, şirket için tabii ki yeni arıza olan bir şirket için gayet de güzel bir haber diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.